Oda ve borsa başkanlarım, sayın esnaf odaları ve ziraat
Gerçekten de Trakya bölgesi tarım ve hayvancılık noktasında kendini ispat etmiş bir bölge ve insanlarımız tarımı gerçekten seviyorlar, hayvancılığı gerçekten seviyorlar ve tarım ve hayvancılıkla ilgili olan bütün modern teknolojilerin ne gerektiriyorsa onu uygulamak için de bir çaba içerisindeler. Yani bunu ülkemizin diğer bölgelerinde çok fazla görme imkanı yok. Bir şansımız var. Gerçekten çok bereketli topraklara sahibiz ve sahip olduğumuz toprakların da yaklaşık %50'sini sulayabiliyoruz. Aslında devletimiz çok güzel sulamayla ilgili yatırımlar yapmış. Bugün de deprem olmasına rağmen, 6 Şubat depremi olmasına rağmen hiç ara vermeden bu büyük yatırımlar devam ediyor. Çömlekköy'deki sulama barajı yılların hayali, o hızlı bir şekilde devam ediyor. Ve önümüzdeki yıl inşallah büyük bir merhale kat edecek. Yine Meriç sulama sistemleri %90 bitmiş durumda. Çakmak Barajı'nı hep beraber takip ediyoruz. Çakmak Barajı'nda inşallah bu Ramazan'dan önce baraja su basmış olacağız. Onun çalışmalarını hızlı bir şekilde devam ettiriyoruz. Yine Hamzadere sulama sistemlerinde yeni alanlara inşallah geçen yıl sulamayı açtık. Bu sene de yine çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Toplulaştırmalar devam ediyor. Ve önümüzde çok önemli projeler var. Onların da çalışmalarını yapıyoruz. İnşallah buradaki %40'ın üzerinde %45'lik sulamayı %60'lara, %70'lere çıkarabilir miyiz? Bunun arayışı içerisindeyiz. Buranın damızlık düve merkezi haline getirilmesiyle ilgili borsa başkanlarımızla ve çiftçilerimizle yürüttüğümüz bir çalışma var. İnşallah önümüzdeki ay ilk hayvanların gelmesiyle beraber bu da hızlanmış bulunacak. Trakya bölgesi damızlık düve üretiminde sadece Kendi bölgemiz için değil, Türkiye'nin ihtiyacı hatta yurt dışına bile ihraç edecek duruma geleceğimiz bir üretim merkezi haline dönüşecektir. Ve bu da önümüzdeki kısa birkaç yıl içerisinde olacaktır. Bunu hep beraber göreceğiz inşallah. Çok sağlam adımlarla ilerliyoruz. Altyapısını çok hızlı yapıyoruz. Tarım Bakanımızın destekleri var inşallah. Dediğim gibi bunun da sonucunu göreceğiz. Yeter ki çalışalım. Ülkemiz güzel bir ülke. Ürettikçe de daha da güzelleşiyor. Üretim her şeyin kaynağı. Güzel bir tarım uygulaması yapıyorsunuz ve tüm ülkeye örnek oluyorsunuz. Bugün Edirne'miz çeltikte ilk sırada, buğdayda ilk 3. sırada, ilk 4. sıranın içerisinde yer alıyor. Ayçiçeğinde bazen birinci oluyor, bazen ikinci oluyor. Tekirdağ'a kaptırıyoruz. Kanola'da yine aynı. Bunların üretimini devam ettirelim. İnşallah bu sulama projeleriyle beraber de hem özel idareden hem DSİ'den yaptığımız sulama projeleriyle beraber de çiftçilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Evet, Allah hayırlı uğurlu etsin diyelim inşallah. Allah bereket versin inşallah. Kaç gün kalacaklar burada?
5 gün cumartesi akşamına kadar.
Cumartesi akşamına kadar kalacak.
Özellikle Çerkezköy.
Yok, Çerkezköy.
Çerkezköy'de.
Firma nerenin firması?
Bayi.
Şu anda yapıyor zaten.